Şair Lisanı. Gün yaslanınca ufuklara, gözüme kestirdiğim şu söğüt gölgesinde havuzun tam başına kurulup Cahit Sıtkı sabırsızlığında seslenmek isterim. Haydi Abbas, vakit tamam. Orhan Veli'nin arzusu içimde depreşiverir de rakı şişesinde balık olsam derim. Cahit Kulebi de olsa rakı doldursam kadehine susuz, su diye gözyaşlarını akıtsa. Bir yanımda Neyzen, bir yanımda Can Baba olsa. Bu defalık gönül kapılarını anahtarsız açan çilingir soframızda zararı yok oluversin. Rakıya şarap tokuştursalar. Biri yobaza, biri arsıza naif dizelerinden en galiz küfürleri hoyratça avaz avaz savursalar. Yokluğundan yoksul düştü bak, kulağına okuduğum yıllanmış şarap tadında eski ozanların şiirleri. Ey sevgili, neredesin? Recep Avcı.